Late Night Why.
Hiç kendinize sordunuz mu? Ben gerçekten kimim? Siz izlediğiniz filmlerin, okuduğunuz kitapların, hayran olduğunuz karakterlerin birer kolajısınız. Başkalarının sizden beklediği o mükemmel insan rolünü o kadar iyi oynuyorsunuz ki içerideki gerçek sahibini çoktan unuttunuz. Etraftaki her yangına su taşıyorsunuz. Herkesin yarasını sarıyorsunuz. Ama kendi evin yanarken o suyu dökecek mecali kendinde bulamıyorsun. Başkalarının kahramanı olurken kendi hikayende enkazın altında kalıyorsun. Siz aslında o şarkıyı çok sevdiğiniz için değil, kendi sessizliğinizi bastırmak için kullanıyorsunuz. Sizin bir isminiz var, dayanıklı olan. Birinin başı derde girse ilk sizi arar. Ailede bir sorun çıksa o halleder denir. Siz herkesin sığınağısınız. Ama fırtına koptuğunda kendi kapınızı açacak gücü bulamıyorsunuz. Dışarıya karşı liman taklidi yaparken içeride kendi geminizin battığını izliyorsunuz. Başkalarına akıl verirken kendi düğümünüzü çözemiyorsunuz. Çünkü tüm enerjiyi o maskeyi tutmaya harcadınız. Kendi yangınınızı söndürecek tek bir damla suya bile yer kalmadı. İnsanlar sizi dışarıda atom karınca gibi görüyor ama kimse o eve dönüş anını bilmiyor. Maskeyi kapının arkasına bıraktığınız o an devasa üşenme batağı sizi yutuyor. Buna tembellik diyemezsiniz. Bu ruhun sigorta atmasıdır. En basit işler bile bir dağ gibi görünür. Bir bardak su almak, odayı toplamak, hatta duş almak bile. Odaklanamıyorsun. Dışarıda projeleri parçalarken kendi hayatına gelince beynin yetersiz bakiye uyarısı veriyor. Çünkü siz başkası olmak için o kadar çok enerji harcadınız ki kendiniz olmak için piliniz kalmadı. Bu uyuşukluk bir karakter kusuru değil. Bu ruhunuzun sıramı savdım, artık gücüm yok deme şekli. Az önce dediğim gibi siz bir müzesiniz. Aynaya baktığında gördüğün o gülümseme belki beş yıl önceki o sevgilinden kalma bir alışkanlık. Öfken babandan, nezaketin belki hiç tanımadığın bir film karakterinden bir kolaj. Başkalarının beklentilerinden biz kendimize bir Frankenstein yaratıyoruz. Orijinal olmayı bıraktın, sadece uyumlu olmaya çalışıyorsun. Siz o şarkıyı sevdiğiniz için değil, kendinizi duymamak için dinliyorsunuz. O gürültü kesilirse o pürüzsüz maskenin altındaki çatlaklardan sızan gerçek acıyla yüzleşmekten korkuyorsunuz. Peki bu bataktan nasıl çıkacağız? Önce şunu kabul et. Sen bir kurtarıcı değilsin, sen bir insansın. Kendi yangınına su dökemediğin için kendini suçlamayı bırak. Odaklanamamanın sebebi iradesizliğin değil, ruhunun ağır yükü. Bugün kendine bir izin ver. O mükemmel insan rolüne bir günlük ara ver. Bugün yapamıyorum de. Bugün yorgunum de. Maskeni bir kenara bırak ve o sessizliğin içine korkmadan gir. Kendi sorunlarını çözmemenin yarattığı o suçluluk duygusunu serbest bırak. Çözmediğin her düğüm senin hala nefes aldığının bir kanıtıdır.
Dostum, geç kalmadın. Sadece uyanmam biraz uzun sürdü. Ben bu maskeleri tamamen çıkarmak, o gürültüyü susturmak, gerçekten ne hissettiğimi bulmak için Reset yirmi dört protokolünü devreye sokuyorum. yirmi dört saat boyunca hiçbir rol yapmadan sadece kendimle kalacağım. Sonuçları merak ediyorsan o sessizliğin içinde buluşalım. Benimle birlikte Reset yirmi dört protokolünde buluşacak olanlar yorumlarda buluşalım. Sizi o en maskesiz, en kusurlu halinize seviyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao. Bölümümüz maskeli depresyondu. Size etrafımdaki objeleri tanıtmak isterim. Bu gördüğünüz Haoxingyong kedisi benim maskeli depresyonda insanlara gösterdiğim ruh halimi imgeliyor. Ve tabii ki otel çanı. Her çağrıldığımda orada olmamı. Bu güzellikler de kendimle baş başa kaldığımda yangın musluğunu zaten anlatmama gerek yok. Bu da içimdeki yangını temsil ediyor. <laughs> Kedi bir depresyonun olmazsa olmazıdır. Noel Baba hakkında bir fikrimiz yok. O da burada. Çıkalım.